Ne diye suratını asıyorsun be kadın? İki kızın başına da devlet kuşu konmuş. Sen Ilgazlar ne kadar zengin biliyor musun?
Dinin imanın para, para, para. Bıktım ya. Ağzından başka bir lakırdı çıkmaz mı senin?
Babam haklı anne. Adam itibarlı. Toprağa sahip çıkacak belli ki. Kızın daha iyisini mi bulacak?
Remzi çık dışarı. Konağa da bir dolaş, toprağın işi yoksa al getir.
Aman anladık anladık. Ana kız illa baş başa kalacaksınız.
Toprağın bu yaralı haliyle senin için gidiyor Havva, görmüyor musun? Eğer sende birazcık analık hakkın varsa ikna edeceksin onu. Öyle alelacele karar vermeyecek. Kardeşinle konuşacaksın, emin olmadan kimsenin karısı olmayacak. Ablasının mutluluğu için bir yabancının koynuna girmeyecek. Vallahi de billahi de analık hakkımı helal etmem sana.
Vallahi sabaha kadar burada otururum. Şaka yapıyorum zannediyorsun değil mi? Hı? Bana niye gittiğini söyleyeceksin. Göz göre göre hata yapıyorsun. İzin mi vereceğim Toprak?
Ne olur bana bir şey sormayın Yusuf Bey. Ne olur.
Ya sen de hiç hatırımda mı yok benim?
Olmaz mı? Sizin hakkınızı ömrümün sonuna kadar ödeyemem ben. Benim için çok önemli, çok değerlisiniz. Ben sizin mutlu olmanızı istiyorum.
İyi tamam. Söyle o zaman. Toprak biri seni üzmüş, kırmış. Kim yaptı onu söyle bari. Tamam. Tamam söyleme. Ben öğrenmesini bilirim.
En kötü zamanlarımda seninle hayata tutundum ben. Şimdi gidiyorsam sanma ki iyileştim. Ama burada kalmaya devam edersem hepimizin canı çok daha yanacak. Sen de dediklerimi sakın unutma değil mi oğlum? Babanın oğlu olduğunu herkese göster. Onun gibi yüce yürekli, kudretli, iyi bir adam ol. Güçlü ol. Ama her şeyden önce insan ol yavrum.
Girebilir miyim?
Gelsene Münevver.
Halacığım. Toprak annem bizi bırakıp gidiyor muymuş? Duyunca inanamadım. İyi düşündün mü Toprak? Emin misin gitmek istediğini?
Benim için en iyisi bu. Bir yerlerden tekrar hayatıma başlamalıyım.
Cesaretine hayranım, çok güçlüsün. Keşke ben de senin gibi olsam.
Herkesin yaşadığı kendine zor.
Biliyor musun ben Çınar abiyi çok severim. Yani şimdi tabii yüzüne bir hüzün çökmüş ama çok komiktir. Çok da iyi kalplidir. Yani mutlu olacağınıza herkes emin ama kimse gitmeni istemiyor tabii. Belki bencillik diyeceksin ama ben de istemiyorum.
Bazen insan istemese de başka çare yoktur. İnşallah sen hep istediğin yolda yürürsün.
Ben sana bir hatıra vermek istedim. Benim için yaptıklarına minnettarım. Kabul edersen çok sevinirim.
Teşekkür ederim Münevver.
Ben gideyim. Aşağıda görüşürüz.
Hayır, ne zaman konuştular? Hangi ara birbirlerini görüp anlaştılar anlamadım ki.
Vallahi biz de çok şaşırdık Şeref Hanımcığım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Yani sizin kızların bir şansı açıldı. Maşallah yani pir açıldı.
Ay ne bileyim, kısmet midir, kader midir anlayamadım Hamiyet Hanımcığım.
Siz hiç endişelenmeyin Şeref Hanım. Ilgazlar çok yakın dostlarımızdır. Yıllardır tanırız birbirimizi. Hepsi de iyi, kadir kıymet bilen insanlardır. Onun için toprağı üzeceklerini hiç sanmıyorum.
İnşallah öyledir Yılmaz Bey.
Boşuna üzülüyorsunuz Şeref Hanım. Toprak saygılı, akıllı kızdır. Yılmaz Bey'in dediği gibi de çok iyi bir aileye gelin gidiyor.
İnşallah öyledir.
Aslına bakarsanız benim üzüntüm şu. Emin Rüzgar.
Endişeye mahal yok Hamiyet Hanım. Olmazsa düğünü hemen yaparız. Havva sizin oğlanı basar bağrına. Hem yeni damadın da bebesi varmış. Toprak da onunla avunur artık. Herkes yerli yerini bilir, alışır artık.